Mimar Sinan'ın depreme dayanıklı eserlerinin ardındaki sırlar ne? Temelden minarelere kadar inşa ettiği eserlerde depreme yönelik aldığı tedbirleri inceleyelim. Doğru yer seçimi önemli. Mimar Sinan da eserleri için uygun zeminler seçti. Sağlam bir temel olmazsa olmaz mottosuyla ilerledi. Örneğin Süleymaniye Camii'nin temelini oturtması uzun sürdü. Alana dev kazıklar çakıp kayalarla doldurdu. Yani yük taşıyacak hale getirmek için zemini sıkılaştırdı. Yağmur ve yeraltı sularının temeli çürütmemesi karşısında da önlemleri vardı. Günümüzde yapıların sudan etkilenmemesi için PVC esaslı malzemelerle drenaj hatları yapılıyor. Mimar Sinan ise 5 asır önce Süleymaniye'de yüzlerce kanal yaparak suların Halice tahliyesini sağladı. Hava kanalı gibi de işlev gören bu hat eserin ömrünü uzattı. Tarihi bir laboratuvar gibi kullanırdı. Depremlerden az etkilenen malzemeler öncelikli tercihiydi. Ayrıca bölgeye özgü malzemelere de önem verirdi. İnşaat sürecinde kullandığı kurşun kenet sistemi de binanın sağlam olmasına yarıyordu. Peki bu sistemin çalışma mekanizması neydi? İki kesme taş birbirlerine karşılık gelecek şekilde sıralanıp ortalarına delik açılır. Metal eleman taşları birleştirecek şekilde deliklere giydirilir. Deprem anında taşlar çok az da olsa hareket eder ve böylece esneklik sağlanırdı. Bir de döner sütunlar yani deprem terazileri var. Bu sütunlar dönerse binanın statiğinde sorun olmadığı ortaya çıkıyor. Yani bina sağlam oluyor. İşte Mimar Sinan farklı yöntemlerle yöreye göre depreme dayanıklı teknikler geliştirdi. Yüksek inşaat mühendisi Vahit Okumuş'un deyimiyle Sinan'ın matematiğini bilmeden deprem tekniğini kullanamazsınız.